İstanbul'a kar yağdı diyor herkes. Ee, e, vallahi <laughs> bence buralara daha çok yağdı kar. Ee, şu e, hale bak yani. Şu anda otuz santimi geçmiştir. Artık ateş kayboluyor karın içinde. Bacakları falan görünmüyor. Ee, gerçekten e, çok yağdı yani, çok yağıyor artık. Böyle dışarıda çıkamıyorum. Yani kar bu. Ee, yani otuz santimi bulmuştur yani. Böyle uzaklar böyle.